Pervaz diye bir ses duyuldu o gün Pencap'ın uçsuz bucaksız ve yemyeşil ovalarında. Acı acı bağırıyordu ses. Pervaz.
Pencaplı yeşil panterler normalde o minik güzide yuvalarında otururlardı. Bu minik ve güzide yuvaları maalesef pervaz içermezdi. Çünkü pencereleri yoktu. Bir gün bu pervaz diye o acı bağırışın duyulduğu gün pek çok pencaplı yeşil panter yuvasından fırlayıp bu bağıran pantere doğru baktılar. Ne demek istiyor acaba diye düşündüler.
Bağıran panter Pervaz'ın ne demek olduğunu biliyordu. Onu bir şekilde öğrenmiş, araştırmış ve pervaz, pervaz diyerek sevgili dostlarına onu anlatmaya, öğretmeye çalışıyordu. Ancak Pencaplı yeşil panterler koşmaktan ayırdıkları kısacık vakitlerinde minik ama güzide yuvalarında son derece mutlu mesut yaşadıkları için bu bağırtıya hiç mi hiç anlam verememişler.
Bağıran pencaplı yeşil panterimiz pervaz diye bağırmasının sonrasında hızla yuvasına koştu ve her zaman yaptığı gibi bütün komodinleri, yatakları ve buna bağlı bir takım eşya sistemlerini en sevdiği toz bezi olan Hunhar'la sildi. Fakat artık toz almak ona yetmiyordu. Daha fazla, daha fazla olmalı. Zira bu temizlik biz panterlere yakışmıyor. Daha temiz olmalıyız diye düşündü.
Onu diğer pencaplı yeşil panterler izlemiş ve evinde ne yapıyor bir görelim, belki o zaman ne demek istediğini anlarız diye onu takip edip evdeki temizliğini ve o en sevdiği toz bezi Hunhar'la yaptığı bir söyleşiyi seyretmişlerdi. Hunhar, Hunhar, haydi al şu tozların hepsini diye hem toz beziyle konuşuyor hem de sehpayı, masanın üzerini, televizyonun arkasını, önünü, sağını, solunu, arkasındaki deliklerin ve sıyrıkların aralarını falan en sevdiği toz bezi Hunhar'la silmeye çalışıyordu. Onu izleyen diğer pencaplı yeşil panterler Allah Allah, zavallı dostumuzu sanırım kaybettik diye düşündüler.
Onu izleyen diğer pencaplı yeşil panterlerin bilmediği bir şey vardı. O da sevgili toz bezi Hunhar'ın sevgili panterimizle konuşmasıydı. Hunhar şöyle diyordu. Sadece toz almak yetmiyor. Beni ıslat. Bana üzerime çamaşır suyu dök. Üzerime sabun dök, sabun tozu dök, Arap tozu dök, Arap sabunu, aa falan diye ufaktan çıldırıyordu bu toz bezi. Çünkü gerçekten de sadece toz almak artık Hunhar'a yetmiyordu ve Hunhar'ın bu hali pencaplı yeşil panterimizi çileden çıkarıyordu.
İşte bu yüzden evimde, yuvamda ne olsa da daha fazla temizlik yapabilsem diye yaptığı bir araştırmada normal evlerde pervaz olduğunu görmüş ve pervaz, pervaz diye bağırmıştı. Ama sadece pervaz değil, daha temizlenmesi gereken çok şey var diye düşünüyordu pencaplı Yeşil Panterimiz. Hunhar bir türlü rahat durmuyordu. Hunhar göz göre göre sevgili pencaplı Yeşil Panterimizin elinde yıpranıyor, adeta bir paçavraya dönüyordu.
Bu olayın üzerinden 2 hafta geçmişti. Pencaplı Yeşil Panterimiz 2 haftadır evden çıkmıyordu. Ve bir sabah güneşin doğumu ile birlikte yuvasından Hunhar diyerek çıkan panterimiz tüm diğer panterlere toz bezi Hunhar'ın öldüğünü söylüyordu. Fazla çalışmaktan dolayı Hunhar ölmüştü. Ve pencaplı Yeşil Panterimiz onun ölümünden beridir, 2 haftadan beridir evini hiçbir şekilde silmiyordu. Üzüntüyle ovalarda koşmaya başladı.
Hunhar'ın yerini hiçbir bezin, hiçbir toz bezinin dolduramayacağını düşünen pencaplı Yeşil Panterimiz süratini öylesine arttırdı ki pencaplı Yeşil Panterlerde o güne kadar görülmemiş bir mertebeye ulaştı hızı. Yaklaşık saatte 126.912 kilometre ile Pencap'ın o geniş ovalarında yol kat ediyordu. Hunhar, hunhar nidalarıyla.
Bu pencaplı Yeşil Panterimiz hunharsız temizliğin temizlik olmadığını anlamıştı. Ve acı içinde Pencap ovalarında süratle koşarken köyündeki diğer panterler ona gülüyorlardı. Çünkü onların ne bir toz bezi vardı ne de başka bir bezi. İşte tam bu sırada köyün üzerine dev bir gölge düştü. Bu gölge pasaklılık duvarının gölgesindi.
Gölge düşmesinin hemen ardından bütün köyde yaşayan pencaplı Yeşil Panterler başlarına geleceği anlamışlardı ama gölgenin düşmesiyle ardından duvarın düşmesi arasında saniyenin onda biri gibi çok kısa bir zaman dilimi vardı. Ne kadar süratli koşarlarsa koşsunlar duvarın düşümünden kurtulamadılar. Ve bizim hunhar hunhar diye bağıran pencaplı Yeşil Panterimiz dışındaki ona gülen bütün köy pasaklılık duvarının altında cork bazında cırtladı sevgili izleyiciler.
Bu sırada her şeyden habersiz olan panterimiz hunhar hunhar diye koşup toz bezini ararken John Phil adlı yepyeni taptaze güzel bir çamaşır beziyle karşılaştı. Ve o günden itibaren mutlu mesut yaşadılar.
Evet, gerçekten de çok hüzünlü bir hikayeydi bugünkü Cenk Bey.
Hüzünlü ama sonu mutlu bitti Erdem Bey.
Sonu yine de mutlu bitti.
Evet.
Kahramanımız muradına erdi Cenk Bey. Sevgili izleyiciler, yine madem mutlu bir sonlarla başladık programımıza.
Çamaşır bezi Erdem Bey?
Bilmiyorum, sizin bir tabiriniz Cenk Bey.
Hmm.
O halde Cenk Bey isterseniz ne dersiniz? Şöyle mutlu bir şarkı dinleyelim mi? Ya da söyleyelim mi sevgili izleyicilerimiz?
Tamam, sizin bu hani bir aralar lead ettiğiniz güzel bir Noksan adlı şarkımız vardı böyle güzel sesinizle böyle bizleri mest ederdiniz o fasıl gecelerinde.
Evet. Aa. <clears throat> Ama bugün birlikte söyleyelim Cenk Bey, ne dersiniz?
Ne demek?
Sağ olun. Noksan kafandaki tahtalardan, inan bebeğim kafandaki tahtalardan pek çok noksan. Görüyorum ki çok boşluk var. Biraz zorlasam o koca boşluğa şu kafam sığar. Noksan kafandaki tahtalar, noksan bizi insan yapan tahtalar. Noksan kafanda tahtalar, noksan,
Noksan kafanda tahtalar, noksan kafanda tahtalar,
noksan,
kafanda tahtalar,
noksan,
kafanda tahtalar, nok, san, nok.
noksan, nok. Ah! Gerçekten güzel biten bir şarkıdı Cenk.
Biraz unutmuşum hani bunu hep siz söylediğiniz için.
Sizi gidilerisi.
Evet.
Ama yine de çok başarılıydınız.
Güzel. Bunu yine Ştonk bizden çalmış değil mi? Roxanne diye çevirmiş. Üstelik şeyin de ismini de değiştirmemiş. Terbiyesiz.
Terbiyesiz. İyi akşamlar sevgili izleyiciler.